Bugün çok ilginç bir yerdeyiz. Amerika'nın en büyük ikinci el mağazalarından bir tanesi, thrift shoplarından biri Unique'dayız. İçeriye girdiğimde daha detaylı anlatacağım ama yani ikinci el piyasası, marketi çok çok büyük Amerika'da ve insanların geleneği olmuş artık. Yani gidip de sıfır almak yerine buraya geliyorlar. Zengini, fakiri herkes tek bir yerde buluşuyor ve buradan alışveriş yapıyorlar. Soğuğu da fazla yemeden içeriye geçelim, başlıyoruz. Girişten böyle kısaca bir bahsedeyim size. Takılar var, altınlar var. Hemen yan tarafta ayakkabılar var. Çorabına kadar. Ve her zamanki olduğu gibi %70'i ilk girişi kadın reyonu, kadın giyim reyonu. Arkada erkek giyim ve çocuk giyimi göreceksiniz. Burada ikinci el kitaplar da var, mobilyalar da var. Yavaş yavaş içeri doğru geçelim ve keşfetmeye başlayalım beraber. Mesela ayakkabı reyonuna geldik şimdi. Yani ünlü markaları 10 dolardan 30 dolarlara 40 dolarlara kadar bulabiliyorsunuz. Ve gerçekten de yani bazıları yepyeni oluyor, bazıları az kullanılmış olabiliyor. Gelip de keşfetmeniz lazım burayı. Size biraz bahsetmiştim. İlk girişiniz sadece giyim oluyor ve tekstil ürünleri tabii ki ama kadın tekstil ürünleri. Yani burada pijamaları da görüyorsunuz. İleriye doğru gittiğinizde işte trikoları, tişörtleri, gömlekleri falan da bulabiliyorsunuz. Sonrasında da cinsler var mesela. Kotlar yine bizi karşılıyor. Sağ tarafta ceketleri görebilirsiniz. Ve kadın reyonundan sonra ileride erkek ve çocuk reyonuna doğru devam ediyoruz. İlk başta ikinci el dediğime bakmayın, ürünlerin büyük kısmı sıfır aslında. Gelip de bazen firmalar da buraya donate edebiliyor, bağışta bulunabiliyorlar. Toplu şekilde kalan ürünler oluyor mesela. Gelip de tamamını bağışlamak istiyorlar ve burada gerçekten de yani bakın mesela 6 dolara, 10 dolara satışa çıkıyor kotlar ve diğer tüm ürünler. Burada küçük de bir bölüm var erkekler için. Yani hem erkek hem çocuk bölümünü birleştirmişler biraz. Çok yakın görüyorsunuz. Yani devasa bir alanı kadın reyonu yapılmış. Bu normal tabii. Her zaman bütün mağazalarda olduğu gibi. Ama diğer tarafta işte erkekler için de yine burada gördüğünüz gibi hemen mesela işte Adidas marka bir eşofman takımı mesela 20 dolara üstüne alabiliyorsunuz. Ama bu en pahalılarından biri diyebilirim. Normalde 3 dolara, 5 dolara, 10 dolara bile gerçekten de burada kıyafet bulmak mümkün.
Yani girişte böyle tekstil ürünlerini gördüğünüz için çok fazla aldanmayın çünkü elektronik de var burada. Yani devasa gördüğünüz gibi ekranlar, yani televizyon da bulabiliyorsunuz ya da bilgisayarınızda bir ekran da bulabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi yani 20 dolara, 25 dolara ekranlar var. Onun haricinde speakerlar var. Yani tabii ki hepsi yani size uygun olmayabilir. Hepsini kullanamayabilirsiniz. Ama gerçekten de bazen çok değişik ve güzel ürünler çıkıyor. İnternette sıfırını mesela işte 100 dolara bulabileceğiniz bir şeyi burada gelip de 20 dolar, 10 dolar alabiliyorsunuz. Yani müzik severler, teknoloji ihtiyacı olanlar, yani bulabileceğiniz her şey var gerçekten burada. Eski <laughs> VHS kasetleri falan bile izleyebileceğiniz video player'lar da var. Ondan sonra kaset çalarlar da var. Ama onun haricinde yani gerçekten günümüzde ihtiyacınız olan ne bileyim işte ses sistemleri de bulabiliyorsunuz. İşte ekran sistemleri de bulabiliyorsunuz, görüntü sistemleri de bulabiliyorsunuz. O yüzden gelip böyle bir gezip görmek lazım. Bir de tavsiye edilen aslında sık gelmek belki. Çünkü burası sirkülasyon oluyor ürünlerde. Tek seferde geldim bulamadım diye bir şey yok. Çünkü belki sonraki hafta istediğiniz ürün burada çıkabilir. Teknolojiden hemen sonrasında ev ürünlerine geldik mesela elektronik ürünlerinden sonra. Yani burada şamdanlar var, ışıklar var. Sonrasında yani matkaba kadar var arka tarafta. Diğer taraftan işte askılıklar. Mesela şöyle bir şey. Herkesin belki ihtiyacı olabileceği bir ürün. Dışarıda gittiğinde belki buna 80 dolar 60 dolar verecek. Burada 20 dolar alıp gidebiliyorsunuz. Mesela burada kayak takımlarını görüyorsunuz. Ya da sadece kayak takımı değil. Yani spora dair her şeyi burada bulabilirsiniz. Hemen sol tarafta raketler de var. Yani paten yapmak isterseniz ya da çocuğunuza mesela bir paten takımı almak istiyorsunuz çocuğunuza. Yani buraya gelip de ikinci bir şekilde alabilirsiniz. Evet, bunlar da yani spor için gerçekten uğranabileceklerin bir tanesi. Hemen arkamda oyuncaklar var. Yani oyuncaklar yani normal diğer dükkanlarda da fiyatta uygun olabiliyor ama öyle bir şey ki bazen yani inanılmaz fiyatlara, mesela 20 dolara şöyle bir şeyi dışarıda bir yerde bulmanız çok zor. Sadece oyuncak deyip de geçmeyin. Mesela burada öyle bir şey bulduk ki yani pre-computer sanki böyle bilgisayardan öncesinde Atari'leri böyle lanse etmişler. Burada bir kart girişi falan da var. Ya böyle değişik değişik ürünler ya da oyuncaklar bulabiliyorsunuz burada. O yüzden nostaljik şeyleri de seviyorsanız böyle gelip de incelemenizi tavsiye ederim.
Amerika'da board game gerçekten bir kültür. Yani burada otellere gittiğinizde, Airbnb'lerde falan da mutlaka bir iki board game buluyorsunuz. Bizde nasıl tavla, okey varsa işte Monopoly zaten biliyoruz. Küçüklüğümüzden beri oynuyoruz ama burada binlerce çeşidi var. Gördüğünüz gibi bütün reyon tamamen board game'e ayırmış durumdalar. Yok artık, ben bayağı şaşırdım buraya çünkü yani yastık, yorgan, nevresim takımı falan bile var burada. Yani bu kadarını beklemiyordum açıkçası. Tamam işte tekstil ürünlerini ondan sonra ikinci el alıyoruz, kullanıyoruz tamam diyebilirsiniz. Ama ev tekstili. Sonuçta burada gördüğünüz gibi yani yorganları, yastıkları, hatta işte havlusu ve paspasları dahi evinize buradan alabilirsiniz. Ve yine belirtiyorum, burada bir kültür ve sadece ikinci el değil sıfır ürünleri de bulabiliyorsunuz. İkinci el olmazsa olmazı tabii kitaplar. Daha öncesinde size küçük bir videoda paylaşmıştım kitapçıdan. Ama burada da işte istediğiniz kadar kitabı bulmak mümkün ve ikinci el kitap zaten yani Amerika'nın vazgeçilmez ürünlerinden. Amerika'ya yeni geldiniz ve ev kurdunuz. Kesinlikle ilk gelmeniz gereken yer burası öncelikle. Çünkü yani burada ikinci el ya da sıfır ürünleri çok daha uygun fiyata bulmanız lazım. Veya bulamıyorsanız daha sonrasında diğer taraflara gidip de bakın bence. Yani bu yatırım tavsiyesi <laughs> değildir ama bir göç tavsiyesidir. Çünkü daha sonrasında diyebilirsiniz. Yani mesela bir tost makinesi var. 7 dolara satıyor mesela. Normalde diğer marketlere gidip de işte 30-40 dolar almaktansa önce gelip buraya bakmanızı tavsiye ederim ben. Mesela arkadaşım bu tost makinesini 49 dolara almış. Burada 13 dolara ve gayet bildiğiniz sıfır yani iyi durumda. O yüzden de diyorum ya ilk başta Amerika'ya geldiğinizde buraya bir uğrayın. Yine yeni ev kurulduğunda en çok ihtiyaç olan nedir? Tabak çanak vardır, işte tenceresi var, tavası var, ondan sonra bardakları var. Yani hepsini buradan bulabiliyorsunuz. Ve dediğim gibi yani hem çok nadide böyle nostaljik şeyler de bulursunuz, hem de yeni ürünler de olabiliyor. O yüzden de önce bir buraya gelebilirsiniz. Mesela böyle bir takım da bulabilirsiniz ya da tekli ürünler de var. Mesela tuzluğudur, ondan sonra bardaklarıdır, kupalarıdır. Hepsi için buraya bir uğrayın.
Bu arada sadece normal indirimler değil, haftanın 7 gününde farklı günlerde, farklı kategorilerde indirimleri varmış. Görevliler geldiler ve bize özellikle söylediler. Dediler ki bazı günler askerlere indirimler var ve onların ailelerine. Bazı günler işte çocuklara, bazı günler yaşlılara indirimler var. Bazı günler abonelere indirimler var ve abone olmak için de herhangi bir ücret ödemiyorsunuz. Sadece gelip de kayıt olmanız yeterli. O yüzden de bu indirimleri takip edebilirsiniz. Peki size bir soru. Türkiye'de böyle bir mağaza olsa gelip de alışveriş yapar mıydınız? İkinci el burada bir kültür Amerika'da. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlara bekliyorum. Evet, önümüz Noel bildiğiniz gibi ve Noel babalarla bu bölümü bitiriyorum. Unique'e gelebilirsiniz ve aşağıda mutlaka size hem linklerini paylaşacağım. Tabii ki ne yapıyorsunuz? Kanala abone olmayı unutmuyorsunuz. Teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.